Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modern Nişancı Sniper oynayacağız. Başlayalım. Bu, bu oyunu yalnızcadan öğrendim. Önce isim gireceğiz. Kendi adımı mı yazsam? Hmm. Yaz gitsin işte ismi. Bu bir şey olmaz. Başka böyle lakap, lakap gerek yok. Yuh yeter, kaç tane. Adamları mı öldüreceğiz? Tam bilmiyorum. Sizlerle birlikte oynayacağız. YouTube'dan izlemiştim biraz videolarını. Oyunu öğretiyor. Öğretsin daha iyi. Bilmiyorum nasıl olsa oynamadım hiç. Anam mesaj atıyor. Şey mesaj diyorum ya Allah'ım. Ateş ediyor işte. Dur. Nasıl ateş ediliyordur? Şuradan öğretiyordu da. Abi olduğun yerde kalsan ya. Ha, öldürdüm. Başka var mı? Karakter. Anam. Neredesin? Öldüreceğim seni. Anam hemen öldü. Geçtim bu bölümü. Yağmur yağıyor dışarıda da onun sesi duyulabilir. Dur. Camı mı kapatsam? Camı kapattım arkadaşlar. Çünkü dışarıdan yağmur sesi bayağı duyuluyor. Devam edelim. Öbür bölüm. Şunu öldüreceğim değil mi? Nereye gidiyorum? Hı. Başka. Anam ne kolay oluyor bunlar. Bazıları öyle. Yalnızca oynarken zar zor öldürmüştü. Artık öyle bir adam yazmıştı. Başlığı. Bir vuruşta öldü. Ne kolaymış. Seni de öldüreceğim, gelin.
E bu da saklanıp duruyor. Lan. Korkak. Saklanıp durma. Bak bunu da lafımı geri alacağım. Neredeyse pişman oluyor. Lan ateş ediyor. Böyle nasıl olacak? He? He? Bir saniyelik çıkıyor, ateş ediyor, sonra geri gidiyor. Nerede öbürü? Başka. Ta pencerenin nereye kayboldu? Yanlış pencereye mi bakmışım? O da saklanıyor, geri çıkıyor. Hemen bir vuruşta geberirsin. İki yıldız. Oyun güzelmiş. Endless mod ne? Öbür üçüncü bölüm. Farklı yerlerde her bölümde yani. Ana çok kişi var. Şunu öldüreceğim değil mi? Kaçma. Dol. Kurşunum bitiyor. Gebersene. Kafasından vurunca hemen direkt ölüyor. Senin de işini bitireceğim, gel. Heh, kafandan vur. Sıkarım işte öyle kafana. Çık, neredesin? Biri buradan, biri oradan. Kafasını yapmam lazım bunların. Öyle daha kolay geberiyorlar. Lan. Bir de iki tane. Şey yapamıyorum, tam nişan alamıyorum. Ya bir durun. Saklanıyorlar. Özel bölgesinden vurdum. <laughs> Tövbe tövbe. Neresinden vurdum? Gördünüz mü az önce? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine video kapandı yarıda. Her zaman olan şey. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde kalmıştık. Üçüncü sanırım, evet. Adamı öldürecektik. Karşıda adamlar var. Yakınlaştır. Kaçıyorlar bak, ateş ettim ya. Korkak herifler.
Lan işte bu kısım çok zor. Saklanıyorlar ya, o yüzden. Ya niye saklanıyorsunuz gerizekalılar? Saklanma sebeplerini bildiğim halde soruyorum. Ya şu silah olduğu yerde durmuyor. Bir yukarı kalkıyor, bir aşağı iniyor. Bak kaldı, şurada kaldı olduğun yerde. Öldürmüştüm ikisini de sanırım. Yok, birini öldür. Evet, ikisini de öldürmüştüm. Videoları da kapandığı için. Öl. Ya. Ne oluyor? Kendi kendine şey oldu. Bir dakika. Gizlice öldürmek istiyorum şunları. Kaçma. Aha, geber. Ne oluyor? Diğer adamlar nerede? Tamam, seni de öldüreceğim. Ama çok iyi yere pusmuşsun, bravo. Sanki öldüremeyeceğim orada seni. Ha, geber sen de. Sana da bravo. Kafandan bir vurursam kurşunu. Bir dakika. Kurşun dolu artık. Ama yeter. Oyundan çıkıyor. Bak yine. Oyundan niye çıkıyorsun? Oyundan çıkma sebebi ne? Gerçekten yuh. Öl. Sonunda geberdin artık. Allah. Sen de mi? Geber.
Allah'ım. Tekrar mı öldüreceğim şimdi baştan? Neyse, oyundan çıkıyor kendiliğinden arkadaşlar. Videoyu bitireceğim o zaman. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.